Hepinize merhaba arkadaşlar, ben JAXTERY. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hayda, aşağıdan mı başlayacağız? Tamam, o da olur. Üf. Direkt aşağıya düştük lan. Şu atlayış ne? Bir şey atlayışı yaptık. Bakalım yukarıya doğru çıkacağım ya. Şuradan bir ver abi bana. Baksanıza ya. Benim alacağım yeri daha yeni aldılar valla. Bekleyin, geleceğim size. Bir dakika, bekle bekle geleceğim. Etkinleştir abi. Var mı önümde biri? Yavaş sıkın kardeşim. Solumda var mı biri? Hayda. O da kolsuz, ben de kolsuzum valla. Kardeşim ikimiz de kolsuzuz. Niye bu kadar çok kasıyor ya? Ama ben daha kolsuzum, ona karar verdim. Helikopteri aldı, direkt kaldırdı. Ben bir can basacağım. Hay maşallah, hay maşallah, akıyor akıyor. Şuradan biri silah almış. Gerçi silah sen aldın sanırsam. Burada da ölüler var. Selamun aleyküm güzel kardeşim. Çevireceğiz ya. O maçın telafisini yapacağız. Bu maçın telafisini yapacağız. Önümde biri var. Kardeşim sana bir 6x AK. Yani dibindeki adam vuramayabilirim ama 6x bile atarım yani 10 metre. Tamam. Ben 4x takılı zannediyordum. 6x nereden geldi? Şu an şurada biri var. Orada biri var abi. Tahminlerime göre orada biri var ya. Şöyle bir bomba. Ananı. Tamam, bombaya düştü. Kardeşim sen iyi iyi getirdim. Buradan gelecek. Gel kardeşim. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? Allah. Abi. Ana dur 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 dur. Dur dur. Hayır hayır. Yapma öyle. Aşağı düşsem ölür müyüm? Bir dakika, şuradan bir aşağı ineyim abi. Aa, ne yapıyorsun? Deli çocuk. Gebertiyordu valla. Abi şu pompalıyı bırakıyorum. Bu pompalının üstünde büyük bir laneti var. UMP'yi ver abi. Dışarıda birisi var. Dışarı tarafta, şu tarafta galiba. Deli çocuk, sen de ne bana oradan öyle sıkan. Tamam, seni çektim. Tamam, sen gidersin zaten. Üstünde miydin sen? Sesini tam ayıkamadım. Üstümdesin galiba. Üstümde bir yerde. Aa, oraya çok açım. Oraya aşırı fazla açayım. O diğer leşte gelir sanırsam ya. Birisi çekmezse tabi. Bu adam üstümde. Üstümde şurada bir yerde.
Buralarda falan yoksun değil mi? Yok. Aa, leşimi çalıyor. Baygınımı çalıyor. Kardeşim dur, çalma. Çaldı lan. Neredesin bot? Sen benim leşimi niye çaldın ki ya? Ulan bot. Ulan bot, ulan bot. Bizim leşi çaldı aradan. Şuralarda adamlar vardı. Ay maşallah, buradaki leşler neymiş lan öyle. Bakın bir tane daha. Haydi be. 6x spray atacaktım sizler için. Gördüm seni. Yedi bir tane. Onun var ya canı yok yok. AK zaten yalayıp Yusuf atıyor. Ne yapıyorsun lan deli? Tamam, o da bayıldı. Çekmem lazım seni. Çekmem lazım ya. Aa, tepemde biri var. O da onun kankisi galiba. Aa, burada biri var. Sen ne yapıyorsun orada? Sen niye öyle duruyorsun? 3 tane baygınım var. Aa, ah, ah, dur dur. Sen nereden? 3 tane baygınım vardı benim. Sen ne alaka? 1, 2, 3. Kalan 3. Şu an benim burada 2 tane baygın yok mu dostlar? Ya da bir tanesi öldü mü ya? Hiç dikkat etmedim bu arada. Canı yok. Sarıyor. Mermim bitecek. Aha, tek mermi. Aa, çok iyi çok iyi çok iyi. Kardeşim. Şimdi bir dakika. Benim şurada da bir tane baygınım yok. Burada mantıken adam olmaması lazım. Orada bir tane daha baygınım var benim. Şu cana bir basayım abi. Aa. Bu arada direkt şeyde çağıracağım ya. Beklemeyeceğim boş yere. Şunları at, at, bunu at, bunu at. Şu cana bir bas. Ver abi, ver ver ver. Çünkü bu adamlar buraya tekrar geri gelecek ya. Dostlar mega gelsin. Mega robotumuzu aldıktan sonra devam ettireceğim ben. Dostlar robotumuz geldi. Şuradan bir lootlara bakayım. Abi MG verir misin bana ya? Bana MG verir misin? P90 verdi. Yok abi, AK ya da dur. P90. Aha, bir tane bot sıkıyor. Bekle kardeşim, çekme çekme çekme. Aa, birisi geldi. Gerçek adam geldi. Lan lan lan, aşağı düşme. Var ya beleşe öleceğiz ya. Neredesin kardeşim? P90'ı alayım da ben abi.
Yok yok, bir dakika. Sır. Kalkışı yap abi. Kalkışı yapalım. Gel gel, bekle. Öyle geleceğim yanına, bekle. Ama bunlar iki kişi. Bunlar bir de orayı da temizlemiş. Direkt buraya gelmişler. İkisi iki robot alacaktı galiba. Neyse, adam arayak ya. Orada iki kişi var. İki kişiyle uğraşmaya gerek yok bence. Gel abi. Bir Pochinki'nin oralara bir bakalım. P90'ı alamadık ama değil mi ya? Bekle ya, geliyorum ya. Gördüm seni. Arkadaşı burada. O bunun arkadaşı mı? Bir dakika, gel gel. Sizinle ben farklı konuşacağım. Gel. Gel gel. Korkanın çocuğu olmaz. Gel. Gel gel. Bunlarla bir yumruk fight atacağım ya. Kardeşim nereye kaçıyorsun, gel. Tabii arkadaşım bastı canını. Şuradan da bir şunu basayım. Arkadaşın hala hazırda canına basmışken. Arkadaşlarına mı çekiyor acaba?
Their vehicle is smoking.
2, 3, 4. Ya. Ezil abi. Bekle, geliyorum. Bekle. Hadi bayıldın. Tamam, çok iyi. Gel gel, kaçma, gel gel. Anca kaçarsın, gel. Abi ezil ezil. Ha, ne oldu? Ne oldu lan? Çakallar. Ha, artistlik yapıyordunuz. Yiğitlik yapıyordunuz. Hemen gel abi. Kaç canı var daha bunun? Bunu tamir etmek lazım ya. Hemen dostlar şöyle gezeyim. Bir dakika, nerede? Tamam. Polyana'nın oraya filan bakmaya gerek var mı ya? Tamam, şurada da yapabiliriz. Doğru doğru. İleriden adam sıkıyor. Adamlara doğru gideyim. Kaldırmamızın daha 5 dakikası var. 5 dakika içinde adam bulacağız ya. Gel abi, gördüm sizi. Botu adamların önünde düşeceğim bu arada.
Vehicle is smoking.
Şöyle insem. Dur lan, baga girme. Öyle bir düştü.
Their vehicle is smoking.
Aha, bot patladı. Robot patladı. Arabanın canı yok bu arada. Adamlar kaçıyor. Oğlum arkadaşınızı niye bırakıyorsunuz lan? Arkadaşlarını bıraktılar. Aa. Orada biri daha baygın. Bir dakika, oynayacağım size. Kardeşim neredesin? Araçları patlamış bu arada. Diğer adam nerede? Aa, tekli de kalmış. Sen de bir düş. Oynayacağım onlara, direkt oynayacağım. Sen ne yapıyorsun orada, onu mu tutuyorsun cidden? Yo, baygın kalsın, daha iyi daha iyi. Hayda düştü. Bir bomba sallı, hepsi bitti mi? Hepsi bitmedi. Bir bomba gitmedi sanırsam. Bir tane daha atacağım. Tamam, yerde yatıyor. Gördüm seni, gördüm seni. Sen şunu al bir kardeşim. Sen de bir düş. Tamam, aynen. Şu an hepsi bitti. Aynen. Aynen. 18 leşimiz var. Çok iyi. Ne mutlu bize. Dostlar, aha robot sesi duyduk. Aldım o zehri. Ölürsem 2 dakika içinde ölmem lazım ya. Tekrar geri gelmek için yani o hakkı kullanmamız lazım. Düşünsenize son bitiyor. Bittikten sonra aa, tam adam bitirecek. Tak bu da kalkıp bitiyor var ya, ne koyar insana. Bu arada şeyi fark ettiniz mi? 3 tane kutu vardı. Ben mi yanlış gördüm? Bir de içinden eklenti meklenti de vermedi. Sabahtan beri eklentisiz dolaşıyoruz ya. E hadi kardeşim, buradan bir yerden bir robot sıktı, bir şeyler oldu. Neredesin? Bundan sonra temkinli oynayacağız o zaman ya. Buradan robot bir şeyler attıydı. Yok abi yok. Aha, adamları gördüm. Adamı gördüm. Diğerinin de canı yok. Tamam, o da düştü. 2 düştü. Üçüncüsü şurada araç yerinde. Hemen şöyle şuraya bir geçeyim abi. Önümde birisi daha var. Onu oynamam lazım. Adamı tutuyor büyük ihtimal. Kaç dakikası var? Bir dakikası var. Bir dakika içinde oynamam lazım. Bundan bahsediyordum. Bundan bahsediyordum. Oraya gidip bir ruta alıp onlara böyle başka bir şekilde oynamam lazım ya. Acele ettim var ya. Hızlı işe şeytan. Yani bomba atabilirdim. Bir şeyler yapabilirdim. Yapacak bir şey yok. Dostlar, uçak uzaktan gidiyordu ya. Ben buraya gelene kadar büyük ihtimal bu arkadaşlar gitmiştir. Aha, gördüm birini. Oradalar. İkinci silah lazım bana. İkinci bir silah. Çok iyi. M249. Mermisi yok. Aha, adam uça uça gidiyor. Ses vermemem lazım.
Aracı aldılar. Şu an çağırıyor milleti. Ah lan, az bir açıkta çağırsam bir şey olsa. Dur bir orada. Harbi görmeden yanımdan gitti. Görmeden yanımdan gitti. Gördü mü acaba? Bir dakika, bir oradaki lootuma bir bakayım abi. Sol tarafta araç var. Önümde birbirlerine sıkıyorlar. Nerede sıkıyorsunuz güzel kardeşim? Böyle güzel bir yer almam lazım. Aşırı güzel tatlı bir yer almam lazım. Ayda dur, oradaki evden sıkıyorsunuz, tamam. Robo şeyle oynayacaklar oraya. Buraya aldım mı ne olur? Dur bakayım burada. Nereden sıkıyorsun? İki oradan. Şu evdekine. Tamam, evi baydık. Evi baydık. Bir tık iyiyiz. Ben direkt eve oynayacağım ya. Sağlam bir loot almam. Adamlar dışarıda dışarıda dışarıda. Uç uç uç. Git lan, git git. Hızlı git. Düşman lazımdı. Oraya baydık. Şu evin içinde birisi var. Önümdeki evin. Bombam var mı ya? Bombam var, çok iyi. Abi oraya gitmesi lazım bu bombanın. Gitmedi. Altında da birileri var. Şuralarda birisi var mı? Yok. Gördüm seni. Altımda. Altımdan atladı. Molotof mu çektin sen? Tamam, sen de düştün, çok iyi. Aşırı iyiyiz. Bir tane altımda var, bir tane karşımda var. Gördüm, oraya gitti. Bir tanesi karşımda. Bir tanesi solda. 1, 2, aynen 4.
Tamam o da gitti. O direkt öldü hatta. Ananı nereden yedim lan? Ah, üçüncü olduk. Dostlar ben oradaki diğer adamı kayada zannediyordum. Meğersem oradaki ölmüş. Bir tane oradaki kaldı. Bir tanesi de zaten dibimizdeydi. Yani böyle oldu. Sağlık olsun. Hemen bakalım kaç leşimiz var toplam. Kaç hasarımız var. Hemen bir onlara bakalım. Tamı tamına 22 leşimiz var dostlar. 4068 hasarımız var. Bence gayet iyi. Yerinde bir video oldu. Lafı daha fazla uzatmadan dostlar bu videonun da burada sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.